Sesim geliyor mu arkadaşlar? Bir bakıverin. Geliyorsa başlayalım. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz polinomda derece. Kısa bir konu. Polinomda derece. Dereceye bakacağız arkadaşlar. Derecenin nasıl bir şey olduğunu göstereceğim ben size. Yani polinomun derecesini zaten biliyordunuz siz. Hemen bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Polinomun derecesi dediğimde neydi? Ee, Px eşittir x küp artı üç x kare artı beş olsun. Px polinomun derecesi bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar, bakın. Der Px. Der Px dediğimiz arkadaşlar, Px polinomun derecesini biz nasıl diyorduk arkadaşlar? X'in kuvveti olan, yani neydi arkadaşlar? üçtü. Bakın derece neydi arkadaşlar? En büyük derece. En büyük derecemiz ne burada arkadaşlar? Px'in üçtür. Şimdi bu derece ile ilgili arkadaşlar bizim işlemlerimiz var. Şurayı ayıralım. Ve özelliklerimiz var arkadaşlar. Özelliklerimizle başlayalım. Eğer Px ve Qx polinom olsun. Px ve Qx polinom olsun. Der Px eşittir M olsun arkadaşlar. Der yani der Qx, yani Qx'in de derecesi N olsun arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir şey söylüyorum size. Bizim derecelerle uğraşıyorsak, bakın derecelerle uğraşıyoruz değil mi biz? Derecelerle uğraşıyorsak arkadaşlar biz hangi sayılarla uğraşıyoruzdur? Bakın arkadaşlar, dereceyle uğraşıyorsak üslü sayılarla uğraşıyoruz anlamına gelir. Üslü sayılar. Üslü sayıları baz alacağız yani. Şimdi üslü sayılarda mesela çarpma işleminde nedir arkadaşlar? Çarpma işleminde üslü sayılarda çarpmada üsler ne yapılır? Toplanır değil mi? Üslü sayılarda bölme işleminde üsler ne yapılır arkadaşlar? Çıkartılır. Yani bizim işimiz derecelerle olduğu için üsleri toplayacağız, çıkartacağız. İlk önce arkadaşlar toplama çıkarmaya bakalım. Eğer P X'in derecesi büyüktür Q X'in derecesinden. Yani M N'den büyükse M büyüktür. Ne ise arkadaşlar, şuradan bakın devam ediyorum. Şuradan devam edeyim. Derece P X, yani P X'in derecesiyle, hatta şöyle yapalım. Der P X artı Q X. Yani ben P X ile Q X'i topladığım zaman arkadaşlar derecesi büyük olana, yani M'ye eşittir. Ben çıkartırsam arkadaşlar derece P X eksi Q X yaparsam o zaman da derecemiz ne oluyor arkadaşlar? Ne o, pardon, çıkarttığım zaman da yine nedir? M'dir. Neden arkadaşlar? Hemen küçük bir örnekle başlıyorum. Yani veriyorum. Küçük bir örnek vereceğim bakın. Şimdi P X polinomu şu olsun. P X eşittir x küp artı x kare olsun. Q X de eşittir x kare artı x olsun. Şimdi derecelerine bakalım. Derece P X. P X'in derecesi nedir arkadaşlar? üçtür. Derece Q X nedir arkadaşlar? ikidir değil mi? Bakın üç ve ikidir. Şimdi benden diyor ki P X ile Q X'i topla. Bakın derece P X artı Q X diyor. Bakın ilk önce P X ile Q X'i toplamam lazım. P X ile Q X'i toplarsam derece x küp artı x kare artı x kare artı x. Bakın derecesi bu polinomun x'ini topladığım zaman derecesi ne oldu arkadaşlar? Bakın üçe eşit oldu. Yani derece P X artı Q X eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Bakın P X'in derecesine eşit oldu. Neden arkadaşlar? Dediğim gibi bakın. Bakın P X ile Q X'i topla demiyor. Derecelerini ayrı ayrı topla demiyor bakın bana. Ne diyor? P X ile Q X'i topla, derecelerini bul diyor. O yüzden arkadaşlar bu şekilde yaparız. Bakın P X ile Q X'i topla diyor. P X ile Q X'i topladığı zaman x üç derecesi yine ne oldu arkadaşlar? Büyük olan oldu. Burada da anlatmak istediğim oydu. M büyüktür ne ise x'ini topladım veya çıkardığım zaman yine dereceyi arkadaşlar sabit kalır. X küp olarak sabit kalır arkadaşlar. Devam edelim ikinciye. İkinci maddemize.
İkinci maddemiz arkadaşlar. Değer P X eşittir yine M olsun. Değer Q X, yani Q X ve P X'in derecesi ne olsun arkadaşlar? N olsun. Eğer bizden bunların çarpımını istiyorsa değer P X çarpı Q X. Bakın arkadaşlar, derecelerin çarpımını istiyorsa bakın ben ne yapıyorum? Çarpıyorsam arkadaşlar bakın üslü sayılarda çarpmada bunun kuvveti diyelim ki x küp. Bunun kuvveti diyelim ki x kare. X küp ile x kareyi çarpınca ne olur? Üstleri topluyoruz değil mi? Aynen arkadaşlar, derece P X ile artı derece Q X. Bakın hemen örnek veriyorum. Örnekle pekiştirelim. Şey olmasın. P X eşittir x üzeri beş artı x üzeri dört artı üç olsun. Q X eşittir x küp artı x kare artı bir olsun. Ben diyeyim ki derece P X çarpı Q X olsun. Şimdi arkadaşlar derece P X çarpı Q X diyor ya. Şimdi P X ile Q X'i çarptığım zaman en büyük dereceyi nasıl elde ediyorum? Bakın. Yani x üzeri beş artı x üzeri dört artı üç ile, tabi burada derecesi var, artı üç ile x küp artı x kare artı biri çarpacağız. Şimdi çarptığımız zaman x üzeri beş ile x üzeri üç çarparsam ne olur? En büyük derece oradan gelir. Bakın beş üç daha sekiz geldi. beş iki daha yedi geldi. dört üç daha yedi geldi. dört iki daha altı geldi. En büyük derece bundan geliyor arkadaşlar. Yani derece x üzeri sekiz. X üzeri sekizin de derecesi nedir arkadaşlar? Der P X çarpı Q X eşittir sekiz deriz arkadaşlar. Bakın şimdi normalde bakın uzun yoldan yaptım bunu göstermek için. Ama formüle göre nasıldı arkadaşlar? Hemen formüle göre yazalım. Bakın hemen formüle göre yazalım. Formüle göre yazdığımda bakın direkt uzatmıyorum. Uzun yoldan gösterdim size. Ne demek arkadaşlar? Değer P X artı değer Q X. Şimdi değer P X artı Q X'in anlamı nedir? Derece P X nedir arkadaşlar? beş. Derece Q X nedir arkadaşlar? üç. Topladım kaç çıktı? sekiz çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde yapılır.
Devam edelim. Bir de bölmeye bakalım. Bölmede de arkadaşlar yine derece M, e, P X M olsun, derece Q X de N olsun. Bu defa arkadaşlar derece P X bölü Q X'i istesin bizden. Bunun anlamı da arkadaşlar derece P X eksi derece Q X'tir. Yani anlamı şudur arkadaşlar. Bakın üslü sayılarda bölme işlemi nasıl yapılır arkadaşlar? Üsler çıkartılır. Burada da aynı bir örnek verebiliriz hemen arkadaşlar. Örnek diyelim. Ee, derece P X'imiz, yani P X polinomumuz x üzeri yedi olsun. Q X polinomumuz da x üzeri üç olsun. Şimdi ben bunun derece P X bölü Q X'i bakarsam arkadaşlar. Şimdi beni, benden bunu soruyor değil mi? Şimdi arkadaşlar biz x üzeri yedi bölü x üzeri üç dersek, yani P X bölü Q X dersek, x üzeri, x üzeri yedi eksi üçten x üzerine gelir arkadaşlar dört gelir bakın. Ve dördüncü derece, yani bunun derecesi nedir arkadaşlar? dörttür. Normalde bakın böyle geldiğini gösteriyorum. Nasıl? Üslü sayılarda arkadaşlar bölme işleminde tabanlar aynısı, üstleri ne yaparız? Çıkartırız. Tabi formüle göre nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Der P X eksi der Q X. Derece P X nedir arkadaşlar? X üzeri yediden yedidir. X üzeri üçten de bu da üçtür. O da kaçtır arkadaşlar? dörttür. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın ne dedim arkadaşlar? Üslü sayılar. Eğer çarpma görüyorsanız üslü sayılardaki toplamadır arkadaşlar. Bölme görüyorsanız üslü sayılardaki nedir arkadaşlar? Çıkarmadır. Çünkü üslü sayılarda toplama işlemi, çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır. Üslü sayılarda bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler çıkartılır şeklinde olur arkadaşlar. Devam edelim.
Eğer derece P X üzeri n varsa bunun anlamı arkadaşlar n çarpı, hatta şöyle yaparım. Ha, a varsa diyelim. Hatta şöyle yapalım. Derece P X m olsun. Eğer arkadaşlar bize derece P X'in e, arkadaşlar a'nıncı kuvvetini sorarsa, şurası bakın a'nıncı kuvveti olursa bu şekilde arkadaşlar m çarpı derecenin arkadaşlar neydi? M idi. M üssün üssü olduğunda üssü sayılarda ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. M çarpı ne gelir arkadaşlar? A gelir. Bakın üssün üssü olduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Üssü sayıda, üssü sayılarda ne yapıyorduk? Üssün üssü olduğunda çarpıyorduk. Aynı durum şunun için de geçerli arkadaşlar. Bakın eğer derece P X üzeri A üzeri, yani şu şekilde olursa, A bu defa içeride olursa yine arkadaşlar P X'in derecesi neydi? M'di. M çarpı A olur. Bu da nereden geliyor arkadaşlar bakın. Hemen örnekle pekiştirelim. Ee, örnek diyelim. P X eşittir x üzeri beş artı altı olsun. Şimdi benden desin ki derece P X'in e, üçüncü kuvveti. Şimdi buradan arkadaşlar ilk önce biz derece P X'i bulalım. Bu nedir desin. Derece P X eşittir. Derece P X nedir arkadaşlar? Hatta şurası x üzeri dört artı x küp bilmem ne olsun. Derece P X nedir arkadaşlar? Bakın beştir. Yani P X'in derecesi ne oldu arkadaşlar? beş oldu. Şimdi bir de arkadaşlar ne var? Hatta şöyle yazalım. X üzeri ne oldu arkadaşlar? beş oldu. Bir de nesi var arkadaşlar bunun? Üçüncüsü var değil mi? Şöyle yazalım kafanız karışmasın. Derece P X'in en büyük derecesi kaç arkadaşlar? X üzeri beş. Bir de arkadaşlar ne geldi? Ben kaçıncı kuvvetini istedim? Üçüncü kuvvetini. O zaman nedir? Derece x üzeri üssün üssü olduğunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz çarpıyoruz. beş kere üçten ne geldi? on beş geldi. E, x'in derecesi nedir arkadaşlar? on beştir. Yani derece P X üzeri üçün manası budur. Bakın şurada gördüğünüz gibi, hatta uzatmadan yapmak isterseniz bakın ben bunu size ispatlamak için yapıyorum. Ama formüle göre arkadaşlar burası kaç arkadaşlar? Yani P X'in derecesi kaç? beş. Kaçıncı kuvvetini istiyor? beş kere üçten on beş diye de bulabilirsiniz. Bu kısa yolu, bu uzun yolu görmeniz için.
Devam edelim. Örnekler çözelim birkaç tane. Px eşittir x kare artı dördün karesi eksi beş olsun. Qx de eşittir iki x eksi bir çarpı x küp x kare diyelim. X kare artı bir olsun. Şimdi bunları verdik arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Ona bakalım. Derece Px artı Qx istesin. Derece Px çarpı Qx istesin. Derece Px bölü Qx'i istesin. Yani hepsini birlikte istesin arkadaşlar. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Birlikte bakalım.
Şimdi derece P X artı Q X istedi bizden. Sonra derece P X çarpı Q X'i. Şimdi ilk önce arkadaşlar biz bunların derecelerini bulalım ayrı ayrı. Ondan sonra formülü uygulayıp geçeceğiz. Şimdi derecesi, ilk P X'in derecesini bulalım. P X'in derecesini bulmak için arkadaşlar x karenin karesinden ne gelir en fazla arkadaşlar? X üzeri dört gelir. Derece P X. E o zaman derece P X ne oldu arkadaşlar? X üzeri dörtten dört oldu. Q X'in derecesine bakalım. Derece Q X. iki x kare ile iki x ile x kareyi çarptığım zaman arkadaşlar ne gelir? iki x küp gelir. Buradan da arkadaşlar en büyük derece budur zaten. Derece Q X de ne oldu arkadaşlar? Bakın üç oldu. Şimdi buradan baktığımız zaman derece P X artı Q X demiş. Bakın P X artı Q X dediği zaman büyük olanı alıyorduk. Hangisini alacağız arkadaşlar? Neyi aldık arkadaşlar? dördü aldık bakın. Şimdi P X çarpı Q X diyor. P X çarpı Q X dediği zaman ne yapıyorduk? Derece P X artı derece Q X. Bakın burada büyük olan alıyorduk. Yani derece P X'i alacağız. Onu bir yazayım. O da kaçtır arkadaşlar? dörttür. Şimdi burada derece P X artı Q X'i alacağım için dört artı üçten kaç geldi arkadaşlar? yedi geldi. Şimdi derece P X artı Q X bu bölümünü nasıl buluyorduk arkadaşlar? Derece P X eksi Q X. Şöyle ayrı ayrı yazalım. Yazmak zorundayım zaten. Diğer türlü yanlış olur. Derece Q X. Yani bölmenin de anlamı neydi arkadaşlar? Çıkarmaydı. dört eksi üçten ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Yani derece dediğimiz kavram arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. Neyle alakalı? Üslü sayılarda. Üslü sayılarda bakın çarpmada üstler toplanır. Üslü sayılarda bölmede üstler çıkartılır. Bu şekilde arkadaşlar yapabiliriz. Bakın arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi derece işlemleri de bu şekilde yapılıyor.
Bir derslikte arkadaşlar bu. Yani şimdiye kadar e, bunu arkadaşlar sadece göstermek istedim. Diğer türlü arkadaşlar başka da bir şeyimiz yok. Geldiğinizde arkadaşlar videoyu durdurup durdurup tekrar yazın arkadaşlar bunları. Geldiğinizde soru çözer pekiştiririz. Baştan yazmayız. O yüzden herkes yazıp gelsin. Evde boşsunuz nasıl olsa. Başka da bir işiniz yok. Gelince kontrol edeceğim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.